Heh oğlum, sen de kapıyı kapatıyorsun daha çok baykuş gibi. Her neyse. Oğlum ben annenle dışarı çıkıyorum, bir işimiz var, karşıdan bir şey alıp geleceğiz. Bak sen de kapıyı kimse açma tamam mı? Hırsız var, ç- çoluğu var, çocuğu var. Tamam baba ya, sen de sanki çocuk çocuk çocukla konuşuyorsun, zaten çocuğum da. Her neyse. Tamam baba, dediğin gibi olsun, kimseye açmam. Bak oğlum zaten çocuksun, kendin de söyledin, kapıyı kimse açma, kimseye açma bak. Dilim dolaştı. Bak kimseye açma tamam mı? Uyarıyorum seni. Tamam baba ya, sen de iyice abarttın. Tamam, kimseye açmam. Ha, tamam oğlum ben gidiyorum, bay bay annenle birlikte. Bak sen de kapıyı kimseye açma ha, tamam mı? Tamam baba ya, sanki robot otomatikleştirilmiş sanki on beş kere dedin aynı sözü ya. Neyse ben de çocuğum bir şeylerle odaklanayım. Elimdeki sepet şimdi var ya. Kırıldı. Ne diyor? Kapımı çalıyor ya, bir kapıya bakayım. Yat lan yere yat. Yat yat. Sana demediler mi lan kapıyı ka- kapıyı kimseye açma diye? Babanı neden dinlemiyorsun lan? Demek ki neymiş? Babanın sözünü dinlemek lazımmış. Baba senin ben terbiye veriş şeklini elli dokuz kere nokta nokta nokta. Anladın sen.